Nasılsın? Üşütmüşüz seni ya. <laughs> Sağ ol, çok teşekkür ederim. Çok nazik. Sakin, sakin arkadaşlar. Sakin. Başkanım, hoş geldiniz. Sakin arkadaşlar. Şurayı bir
Sakin, sakin.
Geç abi. Teşekkür. Tamam.
Hoş geldiniz.
Sağ ol canım kardeşim benim.
Sayın Cumhurbaşkanımız.
Dur bak. Sağ ol. Sağ ol. Teşekkürler. Sağ ol. Ama iyi misiniz? Sağ ol. Teşekkür. Çok sağ ol.
Devam edelim.
Hep birlikte başaracağız. Kıymetli Kırıkkaleli kardeşlerim, Kırıkkale'nin ve bütün coğrafyamızın, bu güzel ülkemizin daha güzel günlere erişmesi için her birimizin sorumlulukla süreci takip etmesi, en doğru kararı vermek için de sürecin içinde olması şarttır. Lütfen geri durmayın. Lütfen her anı, her günü takip edin. Sadece siyasetle, sadece siyasi kurumlarla bu iş olmaz. Ben son zaman diliminde en çok çocuklarımızdan ve gençlerimizden hem etkileniyorum hem öğreniyorum. Şunun için söylüyorum bunu. 7'den 77'ye ülkemizin geleceğini çok güzel günlere kavuşturabilmemiz için sizlerin de hem sorumluluk alması hem de mücadelemizin bir parçası olması şarttır. Bu birliktelikle, bu beraberlikle hep birlikte kazanacağımızdan eminim. Aynen İstanbul'da söylediğimiz gibi, aynen İstanbul'da söylediğimiz gibi her şey, her şey, her şey. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Kayseri'den ayrılırken Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun sizlere selamını iletiyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kucaklıyorum hepinizi.
Başkanım, bu yolun sonu Beştepe inşallah.
Daha güzel olacak.
Kurban olurum, sağ ol. Kurban olurum. Ay sağ ol. Ne güzelsin. Bu güzel dua bana yeter. Sağ ol. Teşekkür ederim. Var olasın. Sağ ol. Teşekkür ederim. Güzel annem. Var mı bir isteğin?
Yok canınızın sağ
Kurban ol. Duanı esirgeme bizden. Tamam.
Esirgemem.
Sağ ol. Anneciğim ezilme, dikkat et. Nerede okuyorsun?
Ben Süleyman Demirel Anadolu Lisesi'nde okuyorum.
Aferin. Çok başarılı ol. Çok başarılı ol.
Geleceğin Cumhurbaşkanısınız.
<laughs> Güzel kızım sağ ol. Dikkat et yavaş. Şu kızımızı alın oradan, ezilmesin. Bak ben delikanlıya çekeceğim, ondan alın. Hadi.
Selfie yapacak bak.
Aa, bak bak bak. Bak bak bak, herkes baksın, delikanlılar alın.
Başkanım bu tarafa çekelim.
Al.